Dul ve yetim maaşı Temmuz zammı iki bin yirmi üç. Dul ve yetim aylıkları ne kadar oldu, zam geldi mi? Hesaplara yatacağı tarih. Dul ve yetim maaşlarına ne kadar zam geldi iki bin yirmi üç? Sorusunun cevabı araştırılıyor. Milyonlarca vatandaşın merakla beklediği asgari ücret zammı açıklandı. Temmuz ayında asgari ücrete yüzde otuz dört oranında zam yapılması ile yeni rakam on bir bin dört yüz iki T L'ye yükseldi. Peki, iki bin yirmi üç Temmuz dul ve yetim aylıkları ne kadar, kaç T L oldu, evde bakım maaşı ne zaman yatacak? İşte, detaylar. Dul ve yetim maaşları zamlandı mı, ne kadar oldu? Sorusu gündemdeki yerini aldı. Yeni asgari ücretin on bir bin dört yüz iki T L'ye yükselmesiyle birlikte sosyal yardım ödemeleri de değişti. Bu noktada vatandaşlar, dul ve yetim maaşının kaç T L'ye yükseldiğini sorgulamalaya başladı. İşte, dul ve yetim maaşı Temmuz zammı iki bin yirmi üç. Dul ve yetim aylığı Temmuz zammı iki bin yirmi üç. En düşük emekli aylığı alt sınırı beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L'ye yükselerek, en düşük sınırdan emekli aylığı alanların maaşları otuz altı virgül otuz altı oranında arttı. Böylece maaşını alt sınırdan alan sigortalı vatandaşın ailesine ödenen dul ve yetim maaşı da yüzde otuz altı virgül otuz altı oranında artmış oldu. Yeni asgari ücret ne kadar oldu? Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yaptığı üçüncü toplantının sona ermesiyle birlikte, yeni asgari ücret zammı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan tarafından açıklandı. Buna göre, yeni asgari ücret miktarı yüzde otuz dört artışla net on bir bin dört yüz iki lira oldu. Dul ve yetim aylığı alma şartları neler? Eşine aylık bağlanması için, ölüm tarihinde sigortalının eşi ile yasal evlilik bağı bulunması gerekiyor. Sigortalının dul eşine yüzde ellisi, aylık bağlanmış çocuğu bulunmayan dul eşine ise kanunun beşinci maddesinin birinci fıkrasının A, B ve E bentleri hariç kanun kapsamında veya yabancı bir ülke mevzuatı kapsamında çalışmaması veya kendi sigortalılığı nedeniyle gelir veya aylık bağlanmamış olması halinde yüzde yetmiş beşi oranında aylık bağlanıyor. Dul ve yetim aylığı maaşlarını emekli maaşına göre belirleniyor. En düşük sınırdan emekli aylığı alanların dul ve yetim aylığı ödemesi yüzde otuz altı virgül altmış altı oranında arttı. Dul ve yetim aylığı başvurusu nasıl, nereden yapılır? dört A, S S K ve dört B, Bağkur kapsamındaki ölüm aylığı bağlama işlemleri için sigortalının dosyasının bulunduğu Sosyal Güvenlik İl Merkez Müdürlüklerimize gelir, aylık ödenek talep belgesi ile müracaat edilmesi gerekir. Ölüm aylığından vefat eden sigortalının eşi, çocukları ve bazı şartlara göre de anne ve babası faydalanabiliyor. Vefat eden sigortalının dul eşine yüzde elli oranında aylık bağlanırken, sigortalının çocuğu yoksa ve eşine kendi sigortalılığı nedeniyle gelir ya da aylık bağlanmamışsa yüzde yetmiş beşi oranında ölüm aylığı bağlanıyor. Çalışmayan ya da kendi sigortalılığı nedeniyle gelir veya aylık bağlanmamış çocuklardan, on sekiz yaşını, lise ve denge öğrenim görmesi halinde de yirmi yaşını, yükseköğrenim yapması halinde yirmi beş yaşını doldurmayanlara maaşın yüzde yirmi beş oranında aylık bağlanıyor.